Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Lan bir vuramadım. Ya ben bunu skopsuz kullanamam ki. Kardeş. Bak bak. Bence diğeri arkadan dolaşacak. Ben hassasiyeti ayarlamamış mıyım ya? Oha. Ne kadar çok oynuyor. Hassasiyet G G arkadaşlar. Ayarlamayı unutmuşum. Mükemmel. Oha. Sesi duydum. O da beni duydu. Oğlum bekleme yapma ya. Dalsana. Hassasiyet acayip yüksek ya. üç altı. Ayak sesi. Nereye geliyorsun kardeş? Oğlum hassasiyet ayarlıyoruz şurada ya. Tamam. Bir scope'da çıksaydı iyiydi ya. Çıkmadı neyse. Devam. G. Tamam lan hadi. Hı. Şimdi şöyle bir alana doğru yardıralım.
Sağımda sesler var, sağ şuralarda. Neyse bir yaklaşalım oraya doğru da bakalım neler oldu. Motormuş da motor almayacağım, araç var ve adam da var. Kardeş sen orada bana sıkacaktın. Şarjör değiştirdim var ya, bir an dedim adam çıkıp sıksa gittik. Bunların arkadaşlıkları nerede? Oh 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 oh. Tam istediğim lootlar var. sekiz x falan filan. Oldukça hoş bir şey ama bunların arkadaşları nerede? Bunlar sadece bayıldı. Oh. Lan ne yapıyorsun lan? Şu susturucuyu da çıkarayım bu arada. Haydi. Adamcıklar nereye kayboldunuz? Tepeden bir bakayım. Drop'a gidemem. Benzinim yok. Neyse. Gidebildiğim kadar gideyim. Şu ileriye bir yere drop düşmüştü aynı. Çok uzak ama ya. İmkansız benim buradan oraya gitmem. Başka bir araç varsa eğer. Buggy var, gördüm. Evet geliyorum Buggy. Ama o evde, aha. Duydum seslerinizi, geliyorum, bekleyin. Eve bakacaktım ama. Kaç yönünde? iki yüz seksen. Bekle kardeş, geliyorum. Fazla ses vermeyek. Burada inelim. Adam evin o... Ne yapıyorsun kardeş sen orada? Çökmüşsün lootlara tek başına. Başka gelen giden var mı buralarda? Biraz daha erken gelseydik güzel bir loot dünyasına gidiyorduk. Şu dikeyi alayım ben şöyle. Şunu bir atayım. Scope'unuz yok mu ya hiç? Ses duydum bir yerden ama.
Drop nereye indi bu arada ya? Buraya bir yere inmişti. O ne? Araçmış. Hiç duman da gözükmüyor. Hı, karşıya inmiş ya. Tam şeyin girişine. Köprünün. Dolu değil mi lan bu ya? Kimse gelmedi mi drop'a? Bir bugly gelmiş. E nereye pusmuş bu? Bir şeyler alıp kaçmış. Ne kadar uzaklaşabilirsin ki? Aha bir araç geliyor. Gördüm. Gördüm, gel. Evet. Birisi bombamıza düştü ama. Görme beni, görme beni. Hayır. Bomba atıyor. Evet. <laughs> Uf, bir an dedim var ya kesin bombaya gittik. Eğer burada dalmasaydım cidden gitmiştik. Hadi ya biz altı x. Orada adam adam var mı?
Ya bir A V M çıksın. Allah. Bak bak bak. E ne oldu? Mermim bitince. Pusmuş oraya tarıyor. Hemen bir kit döneyim, başka kimse gelmedi. Allah, bir yerden deniyorlar. Nereden sıkıyorsun lan? Hayır, bir yerden sıkıyorlar da. Şimdi araca binersem onu da sıkarlar diye korkuyorum. Tam. Aa. Bu mu sıkmıştı lan fişeği? Drop'un dibine. Aha, gördüm seni. Hazır ol. Bir body. Seni görebilirsen. Hadi. Aha. Güzel bir vuruş. Demek sen bana uzaktan deniyordun he? Son iki kişi kaldı. Ya bu ne ya? Bir A V M çıkmadı. Hayır, alana gelmek zorundasınız. Aha. Birini gördüm. Ne yapıyorsun kardeş sen? üç seviyen var. üç seviye kask yeleği çalmışsın. Utanmıyor musun he? Buraya pusuyor. De bu buradan oraya pusuyorsa ne var? Gerek yok kardeş. Altımız var. Diğeri nerede ya? Bu nasıl sessizce gelmiş var ya. Pusucu. Bitirecekti bizi. Neyse ki bitiremeden biz onu bitirdik de. Sonuncuyu şimdi nasıl bulacağız? Adamların hepsi pusuyor. Aha, gördüm. Şunu bir yakala. Nasıl gitmez lan o? Bir saattir orada pusuyormuş ya. Ulan var ya, ağacı kaçırıyor. Ah, bunu böyle yakalarsın. Neyse, on beş leş bin altı yüz seksen dokuz hasar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.